Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Öncelikle size hoş geldiniz diyorum. Değerli misafirim oldunuz bugün. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ismim Ali Kemal Bayraktar. Ee, bin dokuz yüz yetmiş altı yılından beri, çıraklığım bin dokuz yüz yetmiş altı yılında başladı. Tabii bu zamana kadar ticaretle uğraşıyoruz. İşte bu yıllara kadar Doğan olarak hizmet etmeye, İstanbul'da hizmet etmeye başladık. Böyle çalışıyoruz. Ne kadar daha iyi kaliteli, ne kadar daha iyi olur, ömrü ne kadar uzun olur, müşterilerimiz ne kadar daha böyle bizden memnun olur diye ona çaba sarf ediyoruz. İşte elimizden geldiği müddetçe işte ne diyeyim kadarınca, karınca, kadarınca diyelim, e, müşterimizin memnuniyetine bağlı uğraşıyoruz.
Firmamızdan biraz bahsedebilir misiniz? Ali Kemal Bey.
Firmamız Firmamız şöyle, e, müşterilere hizmet ederek, böyle güzel kalite, güven vererek e, çalışmaya başladık. Bir marka olmaya başladı. Baktık gördük ki aa, güzel gidiyoruz. Ne yaptık bu sefer? Çocuğumu yanıma aldım. Çocuklarımı yanıma aldım. Biraderimi aldım yanıma. E, yavaş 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 bir iki tane şube açmaya başladık. Şubelerimizi açtık. E, böyle işte insanlara hizmet ediyoruz. E, insanlar da bizden akü aldığı zaman biri benden bir akü alan birisi gidiyor, inan ki bizde hep memnun kalan kişiler, esnaf arkadaşlarımız olsun, e, müşterilerimiz olsun, bizi hep seçerek gelirler. Biz direkt aküyü, müşterime direkt aküyü hemen akü bozuktu demiyoruz. Önce çocuklara söylüyoruz. Bir ölçelim, bakalım vatandaşın aküsü bozuk mu yoksa arabasında bir problem var diye. Bakıyoruz makineye, ölçüyoruz, bakıyoruz, ha test ediyoruz. Test ettikten sonra vatandaşa diyoruz ki senin akün bozuk veyahut da dinamo şarj etmiyor, arızalı, sen bunu yaptır, akü almana gerek yok. Biz bunları dediğimiz zaman müşterimizin hoşuna gidiyor. Yani yardım ediyoruz. Yardım ettiğimiz için ona tabii hoşuna gidiyor.
Aslında güven de veriyorsunuz bir yandan.
Tabii güven, tabii ki. Güven zaten önemli olan güven. Onu dedim ya biraz önce. Biz mesela yine aynısını tekrarlıyorum. Bizden bir akü, siz mesela benden bir akü alsanız, gelseniz bir akü olmuş olsanız, ben inanıyorum ki siz gittiniz mi bana başka bir arkadaşınıza akü lazım olursa Doğan Akü, Ümraniye'de Doğan Akü diye tercih edersiniz. Bu yana geçsin.
Peki uzun ömürlü e, akü, akü kullanmamız için neler yapmalıyız?
Uzun ömürlü kullanabilmen için tabii araçlardan da şimdi araçtan aracı da fark ediyor. Mesela yeni araçlar olduğu zaman yeni araçlar üç dört sene beş sene bir akü kullanabiliyor. Ama neden oluyor? Araç yeni olduğu için kullanıyor onu. Mesela ben de e, mesela sıfır bir araca, sıfır kilometre, sıfır bir araca akülerin iki sene garantisi var. Sıfır bir araca mesela ben beş yıl garanti veririm ben kendi ürünüme. Sıfır araca benim akümle marşa bassın, çalıştırsın, beş yıl garanti veririm ona. Şimdi bir yerde bir yerde müşterimiz bazen şey yapıyor, diyor ki mesela biz usta diyor mesela ben diyor bir akü aldım, araba aldım, arabamın aküsü yedi yıl kullandım. Ama sonra değiştim, aynı aküyü aldım, iki sene, üç sene kullanabildim. O da araçlardan araca fark ediyor. Çünkü araç eskidikçe performans kaybediyor. Akü de performans kaybetmek zorunda kalıyor. Onun için onu ilk yenisi gibi kullanamıyorlar.
Peki Ali Kemal Bey, son olarak buradan bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Ben şunu istiyorum ki bizden akü alan zade bizim şeyimizi öğrenmiştir, biliyordur yani niyetimizi olsun.
İşimizi olsun, kalite, güven neyse hepsini biliyordur. Ama almayan birisi de eğer bizim buradan eğer e, bizi duyan kim varsa arkadaşlar, herkes kimse, herkes, herkes için benim müşteri ayrımı yok bizde. Herkesi bekleriz. Gelsin, akü önemli değil. Fikir alsın, fikir verelim. Gelsin bir kahvemizi, çayımızı içsin. Öyle gitsin. Sıkıntı yok yani bizde.
Kesinlikle.
Her şey para değil bizim için.
Verdikleri bilgiler için teşekkür ederiz. Söz merkeze.